Çocuk.
Bir, iki, üç, dört.
Hı?
Gel sayalım. One, two, three, four.
Bakın şimdi.
Mi gel sayalım. Gel, gel sayalım. Bir kenar, iki. Gel sayalım. İki eşit, iki.
Unutkan balık.
İki altıda.
Oo, şaşkın ördek.
Bir, iki, üç. Ton ton dedenin çift. Dışarı bir çıktım.
Hop, yola düşme.
Ton ton dedenin çift. Pastan önü. Gül. Haydi bir alkış. Var.
İyi ki doğdun.
Çok güçlüsün. Zorba olma. Ton ton dedenin çift. Ton ton dedenin çift. Güneş parlıyor. Ton ton dedenin çift. Zorba olma.
Mini mini bir.
Gel sayalım. Yaz meyveli. Yürüyor mu? Çilek, tren ray. Bir, iki, üç, dört, beş. Sabah uyan. Luna Park'ta. Okulda oyun. Şimdi tırtıla.
Aa, şuna bak.
Şimdi de çarpışa. Gezmeye git.